En büyük AK Parti Allah'tan sonra evelallah. AK Parti müz, mazlumun, zulmün yanında demek. Yıkamayacaklar Tayyip Erdoğan'ı. Dur ben.
Allah hepsinin belasını versin.
Anlayamıyor.
Gerçekten var ya bu Türk halkına müstehak.
Müstahak.
Sürünsünler abi.
Sürü
Her yer doldu. Niye doldu? Gönderin arkadaş merkezi vatanına. Sen kimin vatanında kime ötüyorsun ya?
bizim ya.
Atatürk'ün kurduğu vatanı sizin batırmaya hiç hakkınız yok.
Biz Atatürk Atatürk tamam Atatürk.
Halkına önem veriyor mu acaba onlara önem verdiği kadar?
AK Parti yatırım demek.
Zihniyeti bu. Kafa, bu kafa değişmediği sürece aynı.
Haliç yine kop. Değişti.
Seçim zamanında insanlar kandırıldı ve daha da kötü olacak. Yok ekonomimiz böyle uçacak, yok şöyle uçacak. Verin oyu. Üstünde A K P Adalet Kalkınma Partisi yapan, yazan bir parti adaletsizlik yapıyor.
Az kaldı Türkiye'yi e, Türklerden kurtaracaksınız. Az kaldı. Tamam biz gidiyoruz. Alabildiğini alsın buraya. Biz niye gidemiyoruz milletin memleketlerine? Niye gidemiyoruz? Her yer doldu. Niye doldu? Gönderin arkadaş merkezi vatanına. Niye biz terk etmiyoruz vatanımızı? Niye onlar geliyor? Ne var burada? Ne var burada? Ha? Halkına önem veriyor mu acaba onlar önem verdiği kadar? Herkes bugün görüyorum kalkıyor. Biz Suriye dükkan açıyor. Ben yabancı işçi çalıştırmam. Sen kimin vatanında kime ötüyorsun ya? Kime ötüyorsun sen? Hı?
Dur dur ben.
Allah hepsinin belasını versin.
Az iki hanımefendi bir saniye.
Hepsinin.
İki kelime edeceğim ben şimdi. Pahalılık var mı? Pahalılık var evet şu anda. Her dönem gelip geçici olabilir. Hazreti e, Yusuf e, pardon. Yusuf Aleyhisselam zamanında yedi yıl kıtlık olmuş, yedi yıl varlık. Tamam mı? Al değil. Bir saniye. Şu an bir hanımefendi bir kelime kullandı. Hepimiz pahalıyız. Ben AK Parti'ye oy veriyorum.
İyi yap.
Siz, siz bize böyle koyun dediğiniz müddetçe bizi nasıl C H P'ye çekeceksiniz?
Ben çekme çekmiyorum.
He?
Hayır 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 hayır.
Siz bizden nasıl oy alacaksınız?
Almıyorum kardeşim.
Ben onun diyorsun.
Benimle oy lafımla oy alma.
He? Biz biz koyunuz.
Gör göre göz göre göre veriyorsan alma arkadaşım, verme, gelme.
Biz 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 koyunuz yirmi yıldır yirmi yıldır iktidar yapıyoruz.
Gelme. E ne yaptınız?
Koyun olmayanlar bir partinin başkanını değiştiremiyorlar.
Ne yaptınız? Niye değiştiremiyoruz acaba?
Başarısız olduğu halde.
Niye acaba? Niye acaba?
Niye acaba? Niye gelemiyor?
Niye acaba?
Niye gelemiyor?
He?
Yaptık şu ülke, şu ülke
Allah dediler, din dediler, Kur'an dediler. He?
kim yapıyor?
Ya bırakın.
Halk T V, Halk T V'de verilen paraların hesabını veremiyorlar.
Bırakın, bırakın.
Bak Halk T V bunu yayınlıyor.
Ya ben ne dedim size az önce?
Versinler. Halk T V'nin yayınlayamıyor.
Gerçekten var ya bu Türk halkına müstehak.
He? Müstahak.
Sürünsünler abi.
Sürünsünler.
Vallahi sürünsünler.
Sürünsünler.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Ha, beddua edin siz.
E niye doğruyu söylüyorum.
Ormanı yakarlar. Ormanı yakar terörist. Der ki devlet nerede?
Aa, tamam, çok güzel bir konuya değindin.
He, çok güzel devlet.
Dur şimdi dinlemesini bil.
Devlet, devlet bak yol yoktu.
Hayır hayır hayır. hayır. Ya ne var?
Eşeğin yürüyemeyeceği yerlerden geçiyorduk.
Allah aşkına bırakır mısın ya? Ha.
Eşeğin, eşeğin.
Eşek yakında bak buralara eşek getireceğiz.
He, tamam mı? Getireceksiniz.
Getirelim ya, benzinden kim ne yapabiliyor? Ne eşeğinden bahsediyorsun?
Şey, şeyin İmamoğlu'nun sayesinde gelecek bu kokuya gelecek bütün eşekler.
Neyinden? Ay.
Tamam mı? Haliç yine kokmaya başladı.
Bu kafa, bu kafa değişmediği sürece aynı.
Haliç yine kokmaya. Değişti.
Çünkü bu insanlar böyle baktığı sürece, tamam bak böyle baktığı sürece eski şey böyle geniş bakacak.
Değişmiyor. Sizin kafanız değişmiyor. İn, inadı bakın. Tayyip Tayyip Erdoğan'ı yıkacak çıkmadı, yıkamaz da.
İnşallah.
Yıkamayacaklar, yıkamayacaklar. Yıkamayacaklar Tayyip Erdoğan'ı.
Bak niye alkışlıyorlar?
Tayyip Erdoğan'ı yıkamayacaklar, yıkamayacaklar.
Niye alkışlıyorlar? Bak dış hattan gelenler nasıl alkışlıyor?
İzmir'de bakın hanımefendi. İzmir İzmir'de bakın hanımefendi.
Bir akşam klimalı otobüse binemedim.
İ <laughs>
Neden acaba? Neden acaba? Zamı kabul ettik. Zamı kabul ediyoruz. O mazota zam geliyor, her şeye zam geliyor. Kabul ediyorum. Ben çalışan biriyim. Yedi yıldır burada çalışıyorum. Bir kere bir akşamları klimalı bir otobüse neden binemedim?
Vallahi o kadar çok zam geliyor ki.
Ter içinde.
Otobüsler denize uçuyor. Otobüsler denize uçuyor.
Sırtımda bayağı hiçbir şey olmaz.
Arkadaşlar röport bir, bir saniye arkadaşlar. Aynen bir şekilde bakın.
Bu beyefendinin kafasından giderseniz daha ilerleyeceğiz.
Az bir saniye. Bu şekilde bakın aynen İzmir'de röportaj yapılıyor. Burada pahalılık var mı? Var. Emekliler eziliyor mu? Var mı? Var. Evet, her şeye katılıyorum. Onu katılıyorum. Ama benim bakın benim demek istediğim ne biliyor musun? Ben bugün AK Parti'ye oy veriyorum. Yarın fikrimi ikna edersin C H P'ye veriyorum. Ama sen bana koyun dersen ben o partiye ölürüm de yine oy vermem.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Vermeyeceğim. Tayyip'ten başkasına oy vermem.
Verme, verme.
Vermeyeceğim.
Ben de diyorum ki inşallah Tayyip ve tayfaları bir gün giderler buradan.
Çünkü çünkü Tayyip'i Türkiye yıkamadı. Yabancılar yıkamayacak. Hiç kimse yıkamayacak.
Gidin arkadaşım ya, gidin ya.
Tamam mı? Yıkamayacak. Nereye gideceğim?
Atatürk'ün Atatürk'ün kurduğu vatanı sizin batırmaya hiç hakkınız yok.
Bu ülke bizim ya. Biz Atatürk, Atatürk tamam Atatürk. Her Atatürk'ün arkına girip de ne yaptı bu C H P ya?
Ne ne yapmadı ya?
Eşek heykeli yaptı. Eşek evlendirme şeyi yaptı ya.
Sizinkiler ne yaptı?
Ya Üsttekiler yiyor parayı zaten.
He?
Siz niye kırıyorsunuz
He?
Neyini?
birbirinizi? Eyvallah abi ya.
Bugün çıkıp da bugün çıkıp da dokuz yaşındaki
Bol bol heykel yaptınız ya.
Ne heykeli yaptı ya?
bir çocuk evlenebilir diyorsa
Eşek heykeli, uçan,
Ha nerede? Nerede heykel?
versene kızını dokuz yaşında.
öpüşen kadın heykeli, öpüşen dudak heykeli, yok affedersin şey yapan kadın heykeli.
Evlendirsene. Vay canım.
Başka bir şey yok ya.
A K P'nin zihniyeti.
Doğruyu konuşun, doğruyu.
A K P'nin zihniyeti bu.
AK Parti yatırım demek. AK Parti mazlumun, zulmün yanında demek. En büyük AK Parti Allah'tan sonra evelallah.
Aklım basmıyor. Aklım basmıyor mu?
Arkadaşlar yıkamadılar, yıkamayacaklar.
Bir dakika, bir dakika.
Yani hayat şartları çok kötü. Maalesef bunu getirenler utansın.
Son dönemde gelen zamlar hakkında vatandaş ne düşünüyor, geçinebiliyor mu?
Şimdi şöyle e, vatandaş geçinemiyor tabii ki. Şöyle e, izah edeyim. Seçimden bu yana mesela e, dolar e, değil de petrole yüzde yüz zam geldi. Hatta yüzde yüz yirmi gibi. Ben şimdi yazlığıma gittim, on sekiz lirayla gittim, kırk lirayla döneceğim. Ve bu e, üç ay bile bir şey olmadı. üç ay sürede yani yüzde yüz bir zam. Seçim zamanında insanlar kandırıldı. Yok ekonomimiz böyle uçacak, yok şöyle uçacak, verin oyu, şunu yapacağım ama hiçbirisi gerçekleşmedi. Daha kötü oldu ve daha da kötü olacak. Benim, benim gözlemlemem o. Çünkü bunu bir çözüm bulamıyorlar. Yani nastır, faizdir bilmem ne, bununla bir şey e, elde edemezler yani. Çünkü bir programları yok. Ekonomiyle ilgili bir programları yok. Gerçek bir program öne sürüp e, önümüze kemer sıkalım ama ne kadar sıkacağımız belli değil. Anlatabiliyor muyum? Yani
Ekonomi Bakanımız önümüzdeki yılı işaret etti. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
ben önümüzdeki yılda düşünmüyorum. Çünkü mesela e, Cumhurbaşkanımız da Mart'ta dedi. iki bin yirmi dördün Mart'ta. E Mart'ta da yerel seçim var. Demek ki yerel seçime kadar bekleyeceğiz. Orada bize bir sus payı verilecek. Ondan sonra insanları e, oyu alınacak. Sonra tekrar aynı şeye döneceğiz. Yani döngü hep aynı şekilde dönüyor. E, bir oyu alıyor, oy alana kadar veriliyor. Sonra e, iki katı, üç katı çıkarılıyor insanlardan. İnsanlar zor durumda, gerçekten zor durumda. Yani e, buradaki kalabalığın veya buradaki insanların e, alışverişini göz önüne almamak lazım. Sadece İstanbul'dan ibaret değil Türkiye. Bütün genelini kapsamak lazım. Ben, ben mesela emekliyim, gelirim falan da var, kira gelirim ama ben insanların tamamını düşünmek zorundayım. Yani benim bir akrabam falan olduğu zaman, gittiğim zaman ben onlarla beraber alışveriş yapmaya veya bir şey, bir yerde bir yemek yemeye sıkılıyorum. Çünkü onun alım gücü yoksa be, beni rahatsız ediyor. Ben toplumun genelinin de paylaşılmasını istiyorum bu e, ve adaletsizlik olduğunu da düşünüyorum bu konuda. E, bakıyorsunuz şimdi e, memura seyyanen zam yaptı. Ama emekliye aynı şekilde yapmadı. Ne farkı var yani memurla emeklinin? Ne, yani o da vatandaş değil mi? O da bu ülkenin insanı değil mi? Niye ayrımcılık yapılıyor? E bir ikincisi, ben mesela emeklilere yapılan zamlarda bile e, adaletsizlik olduğunu düşünüyorum. Yani üstünde A K P, Adalet Kalkınma Partisi yapan, yazan bir parti adaletsizlik yapıyor. Nasıl yapıyor? E, memura yüzde otuz iki, e, memur emeklisine yüzde otuz iki zam yapıyor. Emekliye yüzde yirmi beş. E, ikimiz de S S K'ya aynı oranda prim ödemiyor muyuz?
İyi yapıyor abi.
S S K'ya aynı oranda prim ödüyoruz. Demek ki ikimizin ne farkı var? Aynı kuruma e, primimizi ödediğimiz halde niye bir adaletsizlik oluyor? Yani orada bir adaletsizlik var. Yani anlatabildim mi? İnsanların bu şekilde e, sürekli adaletsizliğe itiliyor ve insanlar e, zor durumda bırakılıyor. Yani geçim sıkıntısı oluyor ve insanların e, bir sabır noktası bitecek gibi geliyor bana. Yani bir yerde patlayacak bu ama ne zaman? İşte bu, onu bekliyoruz yani. O, o gün ne, o gün ne gün olacak onu bilemiyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, şöyle son dönemde gelen zamlar gerçekten içler acısı. Yani insanlar evet geçinmekte zorlanıyor, sıkıntılar var. Ama bu sıkıntılar da tabii çözülebilir, çözülemez değil. Hepimiz aslında e, el birliğiyle beraber olsak, birlik içerisinde olsak ona bir şekilde dur diyebiliriz bu gelen zamlara. İşte dolar olsun, euro olsun bunu daha da düşüşe geçirebiliriz. Mesela geçenlerde Merkez Bankası faiz politikası uyguladı. E, bir anda euro e, yirmi yedi küsüre kadar iniş yaptı. Dolar yirmi beşe kadar düşüş yaptı. Yani demek ki istesek bir şeyleri başarabiliriz, bir şeyleri halledebiliriz. Yani hala ümidimiz var. Ümidimizi kesmedik yani.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Valla ne konuşsak boş gerçekten. Yani bu burada yaşanan ülkemizdeki şeyler aklımız hayalimiz artık almıyor. Durdu yani bir yerde. Yorum da yapmak istiyoruz da bir yanımızda çekiniyor. Öyle bir şey de var. Çünkü her şey yanlış anlaşılabiliyor. Ama hiç iyiye gitmiyoruz. Gerçekten hiç iyiye gitmiyoruz. Allah yardımcımız olsun diyelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoşça kalın.